İkinci aşamayla hemen devam ediyoruz arkadaşlar sabun yapımımıza. Ee, benim bu işi yapan girişimcilerde e, rastladığım bir durum var. Birçoğunun sabunları kalıpta kalıyor, çıkmıyor veya çıkarken e, sabunlar e, dağılıyor, parçalanıyor gibi birçok sorun yaşıyorlar. Ben burada e, pamuğa iki damla kadar e, saf zeytinyağı e, döktüm. Siz sıvı yağ da dökebilirsiniz. Ben şimdi kalıbımı açıyorum. Tamam mı? Kalıbımın içeriğine şuradan şu deliklerin içeriğine arkadaşlar yapışmaması için. Bakın ben e, bu şekilde yapan hiç kimseyi görmedim. Yapışmaması için bütün delikleri bu şekilde zeytinyağına böyle bir batırıp çıkartıyorum. Çünkü e, şimdi bu işi yaparken ilk etapta başladığımda şunu düşündüm. Kalıba eğer sabunu doğrudan dökersem evet yapışabilir. Ben e, yani sonuçta çok da e, maliyeti düşük bir şey değil, e, ürün değil. O yüzden ziyan olmaması adına ben garantiye almak için iki damla zeytinyağıyla kalıbımı bu şekilde arkadaşlar e, zeytinyağıyla yağladım. Şimdi <clears throat> bunu tamamen garanti olsun diye yapıyorum. Yapışmaması adına. Şimdiki aşamamda şöyle bir şey var. İplerimizi takacağız. İplerimizi hazırladık. Ben yetmiş santim kadar kestim. Birini çıkartıyorum hemen. Şu şekilde iplerimi geçirdikten sonra bunu yağlamaya geçeceğim. Burayı da yağlayacağım. Çünkü ben e, benim hiçbir şekilde ürünlerim yani sabunlarım yapışmadı. Yapışan arkadaşlar bir de böyle denerseniz. Bakın iplere düğüm attım. Önden hazırladım demiştim. Düğüm attım. Sonra buradan şöyle çıkmaması gerekiyor. İplerin burada kalması gerekiyor. Şimdi otuz üç tane ipimi teker teker buraya takacağım. Hepsine, hepsi bitene kadar bu şekilde iplerimi takacağım, yerleştireceğim. Sonra sabunumuzu dökme aşamasına geçeceğiz.